Herkese merhaba, Dünyayı Tanıyoruz da bugünkü konumuz dünyaya insanlar hükmetmeseydi eğer kimler hükmederdi sorusunun cevabı, yani kediler. Zaten şu anda da dünyada birçok yere hükmetmiş durumdalar. Japonya'daki Aoshima adasıyla beraber yine e, ismini çok zor telaffuz ettiğim ama şuraya yazacağım adada insandan daha çok e, altı kat daha fazla bir şekilde kedi yaşamakta ve hatta adalarda balıkçılar için uğurlu sayılmakta. Zaten Kyoto'da bulunan Nyaingji Tapınağı kediler için adanmış bir tapınak ve buradaki rahipler gördüğünüz gibi kedi. Aynı zamanda rahiplerin en ünlüsü Koike adlı bir kedi. Zaten e, Japonya'ya gittiğinizde havalimanından başlayarak şehrin bütün her yerinde onların e, Maneki Nuki dedikleri şans figürlerini göreceksiniz. Eli şöyle duran kedilerdir bunlar. Benim çok dikkatimi çekmişti. Müzelerin ilk yer, girişlerinde, ondan sonra belediye binalarında vesaire e, halka açık alanlarda bunlardan çok fazla var. Çünkü Japonlar için bu bolluk, bereketlik anlamına geliyor. Şans kedisi diye geçiyor. Zaten figürlerini göreceksiniz ve her yerde isterseniz satın alabilirsiniz. Onunla ilgili her şeyi bulabilirsiniz. Tabii ki de bunların yanında şöyle gösterelim. İstanbul kedilerini es geçemeyiz. Heykelini bile diktik. Zaten iki bin on altı yılında çekilen dünyaca ünlü e, kedi belgeselinde İstanbul kedileri de konu olmuştu. Buradan Latte ile Mocha'yı da selamlıyorum. Nerede? Pati izleri var yüzümde. Selamlıyorum. Aa, kedi seversiniz sevmezsiniz beni ilgilendirir. Sevmezseniz çok çirkinleşirim. O yüzden onların sağlıklı ve güzel yaşamasını umut ederekten konuyu burada noktalıyorum. Bir sonraki Dünyayı Tanıyoruz'da görüşürüz.